Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brain Rot oyunu oynayacağız. Bu arada abi desteğiniz için teşekkür ederim. Brawl Box isimli bir video atmıştım ve sadece bir günde mükemmel bir izlenme almış. Tam yüz dört kişi izlemiş abi, iyi. Şimdi Brain Rot, Brain Rot oynayacağız, yani Brain Rot karakterlerinin oyunu. Haydi bismillah, girdik abi. Böyle Cappuccino Assassino.
Capu, capu,
Abi bende aslında böyle tung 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 sahur falan vardı da geliştirdim ve Cappuccino Assassino yaptım. Abi şöyle bunları kırıyoruz böyle. Değişik bir oyun. Bu mantarlarla da savaşabiliyoruz. Oo, onu vuruyor. Kötüymüş. Merhaba pır pır patapim abi. Çok çirkinsin. Bir tane vurdum. He. Pineapple diyor. Abi bunu kırmak çok uzun sürer ya. Pet. Hiç petim yok. Level up deyip daha güçlü kıralım. Ama maalesef abi reklam izliyoruz. Bu ne? Altından yapılmış. Bütün brainrotlar karışık bir brainrot aldı. Oo, brainrotlar var. Çok iyi. Abi bu ne? Hani level up'tu? Hani ben Cappuccino Assassino'dan Ballerina Cappuccino'ydum. Bu arada benim ben Cappuccino Assassino sevmiyorum. Seviyorum da yine de bu oyun da kötü bir oyuncu ya. Ben pır pır patapim bak. Şu Lila Lila var ya, boss Lila Lila. Bu Lila Lila bana tek atar ama vurup kaçıyorum abi.
Onu güzel bir şekilde kızdırdık. Hadi be, doğru düzgün kır şunu. Level up işte. Evet. Bu Brainrot oyunu pek iyi değil ama olsun. Şöyle vur. Hadi be, vur. Vur. Hızlı. Hadi. Hadi be. Abi birileriyle savaşıp ben büyümeliyim abi. Player. otuzda otuz. Bu ne? Bu ne diyor? Ads eğer yaparsan. Ads. Tamam. Aga level up. Ads. Ee, şimdi saldırım daha mı fazla oluyor? Bakayım. Yo aynı. Şöyle. Ben ne yaptım sana kardeş? Ne vuruyor? Oo. Vuruyor ya bir de. Civ civ. Sana bir tane vurdum, hak ettin. Aha. Nasıl vuruyorsun? Ya boss kill boss lil diyor. Burada da ananas var. Kırdığım ananas. Bari saldırım tek tek olsun abi. Bunu kırınca herhalde seviyem atlayacak. Vur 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 vur. Abi ne kadar sıkıntılı bir oyunmuş bu ya. Vallahi billahi bu nasıl bir oyundur? Gelişmeye çalışıyoruz. Bu bayağı Roblox oyunu ya. Çok Brainrot Roblox gelişme oyununa benziyor.
Şöyle kırk beş, dört. Hadi vur, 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 vur. Ya nereye vuruyorsun? Buraya vur. Vur, vur. Hayır, hayır, vur. Bir anda nasıl kesemedi? İki tane de şeyi var ya. Katanası var. Hala bir ananası kesemedi. Yazıklar olsun. Abi bu elim ağrıdı. Sizler için hala kırıyorum. Yani şunu. Bunun için de bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Petim var mı benim? Yok. Ama Dream of Legends'a girdim yanlışlıkla. Brainrot oynayacaktık biz. Bir an suyu çekerek dolaştı. Farkında mıydınız abi? Gerçekten de suyu çekerek dolaştı. doksan iki. Şöyle. Pırt pırt patatına. Uy. yirmi yirmili vurdu valla. Şunu, şunu kırayım da ballerina cappuccino olacağım galiba. Ama keşke Bonica Ambalabu olsam ya. Bonica Ambalabu olmak istiyorum. Şöyle vuralım. Bu aynı bir Roblox Brainrot oyunu. Abi yani çoğunu bence kırdım.
Bunun kırılması zor ha. Normal bir elmayı kırsan, mesela şu kırmızı elmadan mı? Yani elma kırsan bir iki hamlede yenersin. Pır pır patapim abi. Çok çirkinsin. Patapim abinin içinden geçtim gerçekten de. Hayır vurma abi. Pır pır patapim abi vurma lütfen. Sen bana saldırır mısın ona vurduğum için? Yok saldırmıyor. Bu arada Cappuccino Assassino ile başlamıyorsunuz. Böyle değişik değişik karakterler, kötü kötü karakterler oluyor. Vur, vur. Abi vallahi üç, üç kereden bu kadar indirdik. Bence bu gayet iyi bir başarı. Burada da abi bu arada Tung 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 Sahur heykeli var. Aç bir tane hadi. Buy. Ya bu ne ya? Çok kolay. O çok kolay. Top önde bu çıktı. Pet. Gel bakalım petim oldu. Ama petsiz daha iyiymiş ya. Yok petim olmasın benim. Ben ananası kırmaya devam edeceğim. Ve onu kırıp seviye atlayacağım. O sırada gerçek hayatta elimizle bile kırabilirken. Bayağı bir vurduk. Bayağı bir vurduk. Vallahi.
Neredeyse iki bin K vurdum. Ve üç bin K'ydi abi. iki bin K'sini yok ettim. Şimdi sıra geldi bir K'ye. Hadi vur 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 vur. Vur. Çok hızlı vur. Cappuccino Assassino ne kadar güçsüzmüş ya. Öyle karakterler var ki bunu tekte öldürüyor. Yani tekte kırıyor abi. sekiz yüz. Bundan sonrası kolay abi. Böyle K'li olmayan sayıları çok kolay kırıyor. beş beş kırıyor. Cappuccino Assassino. Çok az kaldı abi. Tam yedi yüz. üç bin K'den yedi yüze, sadece yedi yüze çıkar, yani azalttım. Ve şimdi de sıfıra azaltacağım. Abi çok elim kırıldı. Diğer elimle yapacağım. Resmen elim kırıldı yani. Çok ağrıyor. Çünkü iki saat şu vurma düğmesine bastığım için. Arkadaşlar. dört yüz altmış. Hadi be, dört yüz otuz. Çok uzun sürdü ama ya. Bir daha bunun videosunu çekmeyebilirim. Çok sıkıcı oluyor sizin için. Videoyu yükleyeceğim arkadaşlar ama büyük ihtimalle geri serisini devam etmeyeceğim çünkü sıkıcıymış. İzlemesi bence sıkıcı bunun. Oynaması da sıkıcı. Ama belki ilgi gelirse yine de devam ederiz. O yüz dört görüntülenme gibi Brawl Box videoma da bunun gibi destek çıkarsanız eğer çok iyi bir şekilde seriye devam ederiz. O sırada pır pır patapimin aldık. <laughs> Arkamda bir tane pır pır patapim var. Patapim. Ballerina cappuccino mu hocam? elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz. üç K'den otuz.
Ve son hamle. Neye dönüştüm? Büyük ihtimalle balon.
Baloni Luliloli.
Burbaloni Lolli'ye dönüştüm. Çok iyi. kırk birim artık. Mesela on beş on beş mi hasar veriyor? Sıkma. Vallahi ben bu mantarı. Orange. Çok kolay şekilde bunu kırabilirim. Bobrito Bandito varmış. Burbaloni Lolli olunca biraz şaşırdım. Bundan Boneca Ambalabu oluruz bence ya. Yallah tekrar dalıyorum şuna. Hadi öl. Aha. Level up deyip ben Bobrito Bandito istiyorum. Abi gayet iyi ve Bob Baloni Lolli olduk. Hadi bakalım. Şşt, yanından geçtim ne? Boss Lila'yı yenmi, yenip yeni bir yere gitmeliyiz. Escape Tung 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 Park diyor. Abi Dürüt. Abi bu oyunu da oynayacağım sizlerle beraber yalnız. Bu oyunu da sizlerle beraber oynayacağım. Hem de videosunu çekeceğim. Bu oyunu yüklüyorum. Her neyse canım alem, yine bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bugün Burbaloni Lolli olduk ve seviye atladık Brain Rot oyununda. Görüşmek üzere canım alem. Bay bay. Çok öptüm sizi. Bay bay.